Merhabalar, bugün baklavalık yufkadan kıymalı kol böreği yapıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağını pişirme tavasına koyup kızdırıyorum. Kızan yağın içine iki adet yemeklik doğradığım soğanı, beş yüz gram kıymayı ilave edip kavuruyorum. Kavrulan kıymanın üzerine bir miktar kimyon, bir miktar karabiber, bir miktar tuz ekleyip karıştırıyoruz. İçimiz hazır. Ocağın altını kapatarak soğumaya bırakıyoruz. yüz yirmi beş gram tereyağını eritiyoruz. Bir tane mutfak bezimi ıslayıp iyice sıktıktan sonra tezgaha serdim. Üzerine üç adet baklavalık yufkamı yerleştirdim. Bir kaseye su koydum. Baklavalık yufkalarımın her tarafını bir fırça yardımıyla ıslıyorum. Özellikle kenarlarını. Üzerine erittiğim tereyağdan sürüyorum. Yağladığım yufkaların üzerine iki adet yufka daha seriyorum. Aynı işlemleri üstüne koyduğum yufkaları da uyguluyorum. İsterseniz bu kısmı, isterseniz diğer tarafa iç harçtan koyuyoruz. Rulo yapıyoruz. U şekline getiriyoruz. Yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Üzerine bir tane yumurtanın sarısını sürüyoruz. Kalan tereyağın üzerine bir çay bardağı su ilave edip karıştırıyoruz. Hazırladığımız karışımı yufkalarımızın üzerine sürüyoruz.
Tüm karışımı sürdükten sonra önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırında üzerin kızarana kadar pişiriyorum. Böreğimiz pişti. Şu şekilde dilimleyerek içini göstereceğim. Çok güzel kat kat çıtır çıtır bir börek oldu. Şimdiden afiyet olsun.